Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Geçelim.
We must fight for peace.
Çok OP bir karakter bak. Canı az olduğuna bakma. Bana vuruyor bir de. Neyse tamam.
My mind is clear.
Pusam varsa var ya. Ağzına. Of ya.
Patience is the key.
Maşallah. Amacım 20 tane hesaplaşma kazanmak ama bu tek videoda yapamayabilirim bunu. Evet yani öyle. Arkadaşlar bir de size bir şey soracağım. Yorumlarda yazın. En sevdiğiniz Brawl Stars karakteri ne? Yani kim? Benimki Colt bu arada. Vay vay. Dur dur dur. Gel. Hı. Ay. Bok gibisin.
Patience is the key.
Bok gibisin, bok gibi.
I am strong as the mountains.
O zaman benim bir hamlem daha var dostum. Allah'ım yarabbim. Dostum.
Let's settle this beef.
Evet mesela arkadaşım oldu şu an. İnşallah beni kandırmıyordur.
Bak bana vurdu az önce. Ben gördüm onu. Hayır! Arkadaşımı gebertti. Neyse en azından maçı yendik.
Let's settle this
Ben. Arkadaşımı gebertti az önce gözümün önünde. Evet ve bunu herkes gördü. Dostum benim bir hamlem daha var dostum.
I smell a rat.
Bak yapma yapma. Yapma, anlayabiliyor musun çocuk beni? Çocuk adam hı? Ne çocuk adam? Ne çocuk adam, anlayabiliyor musun beni? Alçağa bak ya. Yavaşla bakayım sen. Yapma yapma tamam yapma. Yapma diyorum ya. İt.
Talk is cheap.
Ulan göt.
Don't mess with my crew.
Yapma diyorum da ne bokunu anlamıyorsun. Bu arada yorumlarda şey de yazın. Hangi karakteri 1000 kupa yapayım mesela. Onu da yazın. Bir de en sevdiğiniz karakteri yazın. Mesela benimki Colt arkadaşlar.
Don't mess with my crew.
Aga ben göreceğimi gördüm. Yapma ya, yapma ya, yapma ya. Ulan o... Bak. Abi tek hesaplaşma dandik işte. Değiştiremiyoruz değil mi bu saatten sonra? Hayır. Neyse kaybettik artık. Bravo Kane'i ben çok hızlı kasarım. İnşallah. Ya Meg'le kasarım bence. Hayır hayır hayır. Heh, bravo Kane. Evet. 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 Zaten iki kazanmadan ne olacak ki yani? Meg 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 saplar.com.tr.
I'm so reckless.
Meg'in ultisi ne? Güzelmiş. Meg iyi karakter lan. Hiç oynamadım da arkadaşlar. Ulan ben de sandım top ya. Neyse.
Must be a glitch.
Evet.
I'm so ready for this.
Evet.
Oh, last time I fired my
Şimdi arkadaşlar oy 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 maxsaplar.com. Oy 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 oy, ama botlar geliyor yani, ona da sapla bir zahmet. Vur lan, vur lan. Heh. Oğlum bunun ultisi geri niye gidiyor bu Meg'in? Meg'in ultisi neden gidiyor?
I got the recipe.
Woohoo. Ez. GG.
Good to go.
Arkadaşlar, bu ara kutu açılımını shorts halinde paylaşmayı düşünüyorum. O yüzden kutu açılımını yapamayacağız. Zaten bu videoda yapamayız. Bitirsem de shorts'ta paylaşırım. Shorts'uma da bakın yani.
I'm so
Gol yemek. Gidin alın. Gelsene oğlum. Bir de hızlı doluyor ya, ben onu beğendim. Hemen Edgar gibi doluyor. Yes. Bang bang bang.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Bravo K'yi var ya ez yani. Bayağı kolay. Megi 1000 kupa yapabilirim aslında, mantıklı.
I'm so ready.
Yapacağım. Yes, yes, yes. Oğlum kolay oluyor ya. Neden bu kadar kolay? 4 oldu lan.
Ready for this.
Bir de yıldız oyuncu şey vardı arkadaşlar. Ona bir bakayım da. Merak ettim. Yok, yıldız oyuncu olursan da görmedim de şu an. Yıldız oyuncu. Aha bu. Ananı, o çok fazla lan. Ha, bunu bitirmiş miyim? Ha, bunu bitirmişim. 500 kere olamazsın lan. Oha. Ya 500 kere olmam için bir düşüneyim. Oğlum bayağı olmam. Oha, 500 kere. 500. Oo. En az diyorum bakın arkadaşlar. 20.000 kupa olmam lazım. Ultisi gidiyor nedense Mert. Konuş ya sen. Arkadaşlar ez yani, çerez. Bunlar bize çerez gelir ya. Of. Bot yani, bir zahmet yan akın bunları da, bot bot. İşte ne bileyim.
Last time I fired I was at the academy.
Arkadaşlar 10 kupa artı 3000 diyor, bir de bayağı fazla. Evet arkadaşlar, şimdi Mert oynuyor biraz da.
Hey, wait for me.
Mert ne anlatmak istersin bize? Mert. Mert ne yapıyorsun abi? Film kasıyor.
Ne yapıyorsun abi?
Ultim boşa gitmesin.
No rest for the wicked.
Mert, bu kadar bot musun ya sen? Mert, ne oldu sana? Bebek olmuşsun. Oha, bu ne oğlum? Mert bebek oldu. Mert büyüdü. Mert, nasıl gol yiyorsun ya? Sen nasıl botsun?
Tuzlu. Tuzlu tuzlu.
Ulti basıldı.
Robot Rampage.
Ne yaptın ya? Neyse arkadaşlar. Bu ara videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.